Merhabalar, bugün sizlere unutkanlık hakkında bilgi vereceğim. Unutkanlık bildiğimiz gibi yakın veya uzak geçmişteki hatıraların belleğe getirilememesi olarak değerlendirilebilmektedir. Günlük hayatımızı etkileyebilmekte, eşyalarımızı kaybedebiliyoruz, insanlarla olan ilişkilerimizi etkileyebilmektedir unutkanlık şikayeti. Unutkanlığın toplumda en sık görülen nedenlerine bakacak olursak, en önemlilerinden bir tanesi tiroid fonksiyon bozuklukları. Özellikle tiroid bezimiz az çalışıyorsa, yani hipotiroidizm durumunda hem depresyona bir yatkınlık artar, hem uyku bozuklukları görülür, hem de ciddi hafıza kusurları ortaya çıkabilmektedir. Bunun dışında bazı vitamin ve mineral eksiklikleri de unutkanlığa neden olmaktadır. Özellikle B12 ve folik asit gibi vitaminlerin eksikliği hafıza kusurlarına neden olduğu gösterilmiştir. Bunun dışında depresyon unutkanlık için önemli bir faktördür. Hatta depresif hastalardaki öncül semptomlardan biri de unutkanlık olarak ortaya çıkabilmektedir. Bu kişiler de odaklanma, dikkatini toplama sorunları yaşadıkları için hafıza kusurları oluşabilmektedir. Bunun dışında stres faktörü unutkanlığı etkileyebilmekte. Uyku bozuklukları bu konuda özellikle etkin bir öneme sahip. Yeterince uykusunu alamayan insanlarda veya uyku apne sendromu olanlarda çeşitli bellek kusurları görülebilmekte. Bunun dışında yaşa bağlı bir unutkanlık oluşabilmektedir. Özellikle yaşlı insanların bu konuda yakın takip edilmesi gerekir. Ailesinde Alzheimer hastalığı olanların daha erken doktora gitmesi önerilir. Bunun dışında unutkanlığa neden olan bir takım ilaçlar olabilmektedir. Özellikle yatıştırıcılar, bazı antihipertansif ilaçlar, bunlar da unutkanlığa neden olabilmekte. Bunun dışında çeşitli kafa travmaları, beyin sarsıntılarına neden olarak geçici unutkanlıklara neden olabilmektedir. Bunun dışında beynin içinde oluşan tümörler, beyin enfeksiyonları veya beyne atılan bir pıhtı özellikle hafıza ile ilgili alanları etkilediyse unutkanlık şikayetleri oluşabilmektedir. Unutkanlığın diğer önemli metabolik nedenleri arasında ise karaciğer ve böbrek fonksiyon bozuklukları oluşturmaktadır. Özellikle diyaliz hastalarında görülebiliyor. Yine kronik karaciğer yetmezliği olan hastalarda da çeşitli bellek kusurları oluşabilmektedir. Tüm bunları dışlayabilmek için bir doktora gidip unutkanlığınızın nedenini araştırmakta fayda var. Teşekkür ederim.